Ediyorum. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Tuba Vural Çokal. Buyurun Sayın Çokal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Genel olarak şiddet, özelde ise kadına yönelik şiddet dünyamızın ortak problemidir. Bütün dünyanın inceleme altına aldığı, çözüm arayışında olduğu bu soruna ülkemizde de çözüm arayışları devam etmekle birlikte gelişme de kaydedilmektedir. Ancak bu gelişmeleri görebilmek için taraftar ruhu bir yana bırakıp aklı selim olarak konuya bakmak, samimi ve ciddi bir şekilde sorumluluk almak gereklidir. Türkiye'de kadına yönelik şiddete ciddiyetle yaklaşmakta, kurumlar arası işbirliğini tesis ederek çalışmaktadır. Türk milletinin kültürel kodları kadına yönelik şiddeti acizlik, zayıflık alameti görmüş ve bu eylemi gerçekleştirenlerin adamlığı Türk kültürü mensupları tarafından hep sorgulanmıştır. Biz kültür ve medeniyetimizin izindeyiz. Kültürümüzün kadın anlayışı, kadına seçme ve seçilme hakkını dünyada ilk teslim eden anlayıştır. Bu bilinçle kadına yönelik şiddete yaklaşıyoruz. Kadına yönelik şiddete karşı ilk ciddi adım herkesin malumu olduğu üzere AK Parti hükümeti döneminde atılmıştır. Kadınlarımızın ekonomik bağımsızlığında etkili olan eğitim ve çalışma haklarını kılık kıyafete, inanca bakılmaksızın kazandığı dönemdir bu dönem. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun olarak bilinen ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun sekiz Mart iki bin on ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmiştir. AK Parti hükümeti döneminde hazırlanan kanun metni fiziksel şiddetin yanında cinsel, psikolojik, ekonomik ve şiddet türlerini de kapsamaktadır. Yine bu kapsamda tüm bakanlıklarımız ve üniversitelerimiz soruna yönelik çalışmalarını bu doğrultuda devam ettirmektedir. Şiddet mağduru kadın ve çocukların daha fazla yıpranmalarını engellemek için hem kendi alanlarında çalışmalarına devam etmekte hem de aralarında yaptıkları çeşitli protokollerle ve bütün paydaşlarla şiddetle mücadele etmektedirler. Keşke muhalefet vekilleri hali hazırda devam eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadına Yönelik Şiddetin Araştırması Komisyonu'ndan çekinmeseydi de kurumlarımızın ilgili sunumlarının tamamını o zaman dinleyerek mecliste zamanı doğru kullanmamıza katkı sağlasalardı. Keşke komisyonda İstanbul Sözleşmesi dışında bütün arayışlar beyhude deyip çalışmaları kilitlemeye, araştırma komisyonu çözümsüzlüğe sürüklemeselerdi. Evet, kadına yönelik şiddet bütün dünya gibi bizim de mücadele ettiğimiz bir sorundur. Ve değişen dünya koşullarında sorunun nasıl şekillendiği hükümetimizin kararlı tavrıyla kurumlarımız tarafından takip edilmekte, ortaya çıkan yeni koşullarda yönelik çözüm önerileri sunulmakta ve varsa tespit edilen eksiklikleri giderme yönünde çalışmalar yapılmaktadır. Bu noktada aklı selim davranmak...
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Çokal.
Bu noktada aklı selim davranmak, sorun tespitine ve çözümüne katkı sağlamak için kolaya kaçmadan samimiyetle ve ciddi bir şekilde sorumluluk almak gereklidir. Sorun tespitine ve çözümüne yönelik daha önce oluşturulmuş araştırma komisyonunda popülist bir söylemle çekilen muhalefetin aynı konuyla ilgili araştırma komisyonu kurulmasını arz etmesi art niyet değilse bile konuşmuş olmak için konuşma ciddiyetsizliğidir. Sağlıklı toplumun temelleri sağlıklı nesillerle atılır bilinciyle kadının değerinin, sorunun ciddiyetinin farkındayız ve konuyla ilgili hükümetimiz hem de araştırma komisyonumuz ciddiyetle çalıştırılıyor. Bu noktada muhalefete şunu söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi yoksa çözümümüz yok demek bir az gelişmişlik kompleksidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sorunlarını tespit edip çözüm üretecek kadar büyük bir devlettir deyip genel kurulu saygıyla selamlıyorum.